Hazreti Mehdi aleyhisselam görülmemiş bir adalet anlayışına sahip olacaktır. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir günden başka vakit kalmamış da olsa Allah benim ehli beytimden bir zatı Hazreti Mehdi aleyhisselamı gönderecek, yeryüzü zulümle dolduğu gibi o yeryüzünü adaletle dolduracak. Süneni Ebu Davud beş doksan iki. İman edenlerin efendisi aleyhissalatu vesselam der ki, İmam Hazreti Mehdi aleyhisselam neyin doğru neyin yanlış olduğunu daha iyi bilir. Kötü hükümleri üzerinizden alıp atacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam tehlikelerinizin önünü kesecek ve adaletsiz yöneticilerinizi bertaraf edecek ve dünyayı dürüst olmayanlardan temizleyecektir. Hakkaniyet ile hareket edecektir ve sizin aranızda insaflı bir adalet terazisi kuracaktır. Beklerseniz ödüllendirileceksiniz ve sizin haksızlığa uğratılmaksızın intikamını alacak olanın ve haklarınızın kurtarıcısı olanın o olduğunu kesinlikle anlayacaksınız. Gerçekten Allah adına yemin ederim ki doğrusu Allah dindar olan ve iyilikte bulunan kişilerle birliktedir. Kitabül Gaybet, Biharül Envar, Cilt elli bir. Hazreti Mehdi aleyhisselam bendendir. Yeryüzü zulüm ve işkenceyle dolduğu gibi onu doğruluk ve adaletle doldurur. Süneni Ebu Davud beş doksan üç. Bu emir de Hazreti Mehdi aleyhisselam insanlar yeryüzünü daha önce zulüm ile doldurdukları gibi yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Süneni İbn Mace on üç yüz kırk sekiz. Zulüm ve fıskla dolu olan dünya, o Hazreti Mehdi aleyhisselam geldikten sonra adaletle dolup taşacaktır. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa yirmi. Hazreti Mehdi aleyhisselamın zamanında adalet o kadar bol olacak ki zorla alınan her mal sahibine geri iade edilecektir. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa yirmi üç. Hazreti Mehdi aleyhisselama aralarında kadınların da bulunduğu üç yüz on dört kişi biat edecek ve her zalim onun karşısında mağlup olacaktır. Zamanı o kadar adil olacak ki kabirdeki ölüler dirilere imrenecektir. El-Kavlül Muhtasar sayfa yirmi iki. İnsanlar bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çevresinde toplanırlar. Daha önce zulümle dolu olan dünyayı o adaletle doldurur. Adaleti o denli olur ki uykuda olan bir kimse dahi uyandırılmaz ve bir damla kan bile akıtılmaz. Dünya adeta asr-ı saadet devrine geri döner. El-Kavlül Muhtasar sayfa yirmi dokuz.
Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın adaleti her yeri kaplayacak ve insanlar arasında Hazreti Peygamber'in sünnet-i seniyesiyle muamele edecektir. Hatta birisinden mala ihtiyacı olan kim varsa çağırmasını söyleyecek. O kişi emrini yerine getirdiğinde sadece bir kişi gelecektir. El-Kavlül Muhtasar, sayfa yirmi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beytim'den bir kişidir. O, insanların ihtilaf ve sosyal sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkar. O, Hazreti Mehdi Aleyhisselam, yeryüzünü kendinden önce zulüm ve baskıyla doldurulduğu gibi adalet ve insaf ile merhametle doldurur. Ramus el-Ehadis birinci cilt sayfa yedi. Kitabül Burhan sayfa on üç. O, Hazreti Mehdi Aleyhisselam arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden ona kim yetişirse kar üzerinde sürünerek dahi olsa gelsin, ona katılsın. Zira o Hazreti Mehdi'dir. Kitabül Burhan sayfa on dört. Yeryüzü zulüm ve düşmanlıkla dolduktan sonra mutlaka benim ehli beytimden birisi Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkar. Ve nasıl daha önce zulüm ve düşmanlıkla dolduysa o dünyayı adaletle doldurur. Kitabül Burhan sayfa on bir. Benden sonra ehli beytimden bir kimse Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelir de o yeryüzünü adaletle doldurur. Ramus el-Ehadis ikinci cilt sayfa beş yüz on sekiz numara dört. Yeryüzü zulüm ve düşmanlıkla dolmadıkça kıyamet kopmaz. Daha sonra ehli beytimden ve benim soyumdan bir kimse Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkar. Yeryüzünü adalet ve dürüstlükle doldurur. İmam Ahmet, İbni Hibban, Hakim. Dünyada tek bir gün kalsa bile kıyamet kopmadan Allah o günü uzatacak. Adı adıma, babasının adı da babamın adına uygun ehli beytimden mutlaka bir kimse Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelecek. Daha önce zulüm ve haksızlıkla dolu olan yeryüzünü adalet ve insafla, merhametle dolduracak. Ebu Davud ve Tirmizi, Rudani beşinci cilt, sayfa üç yüz altmış beş. Hiç şüphe yok ki arz, cevir, haksızlık, üzüntü ve zulümle dolacak. Zulüm ve cevirle dolduğu o zaman Allah ehli beytimden ismi benim ismimde, babasının ismi babamın isminde bir kimseyi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gönderir de dünyayı adaletle ve nesafetle, adaletin gereğiyle, hakkaniyetle doldurur. Önce zulüm ve cevirle, haksızlıkla, üzüntüyle dolduğu gibi. Ramus el-Ehadis ikinci cilt sayfa üç yüz kırk altı.
Dünyadan sadece bir gün kalsaydı bile Cenab-ı Allah mutlaka zulüm ve cevir ile, haksızlıkla, üzüntüyle doldurduğu yeryüzünü doğruluk ve adaletle doldurmak üzere ismi babamın ismine uyan, benden, ehli beytimden bir kimseyi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı göndermek için o günü uzatırdı. Ebu Davud ve Tirmizi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam adil bir hakem olarak çıkacak. El-Kavlül Muhtasar, sayfa otuz bir. Ali bin Ebi Talip'ten rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dertten bir günden başka kalmamış olsaydı bile Allah önceden zulümle doldurduğu gibi onu adaletle dolduracak ehli beytimden bir kimseyi mutlaka gönderirdi. Ebu Davud tahric etmiştir. Dünya hayatının bir günü kalsa Allahu Teala o günü uzatır. Benim ehli beytimden bir kimse Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gönderir. Onun ismi benim ismim gibidir. Babasının ismi babamın ismi gibidir. Zulüm ve kötülükle dolmuş dünyayı adalet ve dürüstlükle dolduracaktır. Ebu Davud ve Tirmizi. Büyük Hadis Külliyatı, Rudani beşinci cilt, sayfa üç yüz altmış beş. Ya Abbas, bu işi Allah benimle başlattı. Senin sülalenden biriyle bitirecek. O delikanlı Hazreti Mehdi Aleyhisselam dünyayı evvelce zulümle dolduğu gibi tekrar adaletle dolduracak. Hazreti Ammar İbni Yaser radıyallahu an, Büyük Kıyamet Alametleri dört yüz doksan sekiz bir. Yeryüzü zulüm ve işkence yerine adaletle dolacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam her şeyi hak ve adalet ölçüleriyle eşit bir halde dağıtacaktır. Böylece yer ve gök sakinleri ondan razı oldukları gibi havadaki kuşlar, ormandaki yırtıcı hayvanlar, denizdeki balıklar bile memnunluk duyacaklardır. İmam Suyuti, Kıyamet Alametleri, Ölüm ve Diriliş, sayfa bin altı yüz doksan dokuz, sayfa yüz yetmiş beş. Ebu Hamza-i Somali'den. Bir gün İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın yanında oturmuştum. Yanındakiler dağılıp gittikten sonra bana şöyle buyurdu. Ey Ebu Hamza! Allah'ın yanında değişmeyecek olan kesin hükümlerden biri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kıyamıdır. Yeryüzü zulüm ve cefa ile dolduktan sonra adalet ve eşitlikle dolduracak olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa doksan doksan bir. İman edenlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem der ki, İmam Hazreti Mehdi Aleyhisselam neyin doğru, neyin yanlış olduğunu daha iyi bilir. Kötü hükümleri üzerinizden alıp atacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam tehlikelerinizin önünü kesecek ve adaletsiz yöneticilerinizi bertaraf edecek ve dünyayı dürüst olmayanlardan manen temizleyecektir. Hakkaniyet ile hareket edecektir ve sizin aranızda insaflı bir adalet terazisi kuracaktır.
Beklerseniz ödüllendirileceksiniz ve sizin haksızlığa uğratılmanızın intikamını alacak olanın ve haklarınızın kurtarıcısı olanın o olduğunu kesinlikle anlayacaksınız. Gerçekten Allah adına yemin ederim ki doğrusu Allah dindar olan ve iyilikte bulunan kişilerle birliktedir. Kitabül Gaybet, Biharül Envar, Cilt elli bir. Abdi Hayr'dan Emirül Müminin Ali bin Ebi Talip aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum. Resulullah sallallahu aleyhi ve alih bana şöyle buyurdu. Hazreti Mehdi aleyhisselamın ismi benim ismimdir. Yeryüzü zulüm ve cefa ile dolunca çıkacak ve onu adalet ve eşitlikle dolduracaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa doksan yedi doksan sekiz. Cabir bin Abdullah-ı Ensari der ki, ve yeryüzü zulüm, haksızlık, şer ile dolduğu gibi Hazreti Mehdi aleyhisselam onu adalet, eşitlik ve nur ile dolduracaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz yetmiş sekiz. İmam Zeynel Abidin aleyhisselamın torunu Ali bin Ömer der ki, İmam Ebu Abdullah Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Benim evlatlarımdan olan Kaim, Hazreti Mehdi aleyhisselam yeryüzünü zulüm ve cefa ile dolduğu gibi adalet ve eşitlikle dolduracaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz on yedi. İshak bin Galip'ten İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, Hazreti Mehdi aleyhisselam hal ve vasıflarını anlatan bir hutbesinde şöyle buyuruyordu. Geniş nuru, yaygın şifasıyla açık, hak ve aşikar bir beyanla adaleti uygular. Şeyh Muhammed İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz altmış yedi. İbni Ebu Hamza'dan ona Hazreti Mehdi aleyhisselama adalet, insaf, merhamet ve ihsan, bağışta bulunma, iyilik etme sıfatları hediye edilmiştir. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz seksen yedi. Hişam bin Salim der ki, İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhuruna kadar halkın her sınıfı halka hüküm sürecek. Öyle ki artık hiç kimse eğer biz hükümet etseydik adaleti uygulardık diyemeyecek. Daha sonra Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselam hak ve adalet ile kıyam edecek. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa üç yüz yirmi iki. Hazreti Mehdi aleyhisselam kimseyi başkasından üstün tutmayacak. El-Mehdi-il Mevud, Cilt bir, sayfa iki yüz altmış dört üç yüz on sekiz, Cilt iki, sayfa on bir. Fazıl bin Yesar şöyle der. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum. Allah'a andolsun ki tıpkı sıcak ve soğuğun evlerinize dolduğu gibi Hazreti Mehdi aleyhisselamın adaleti de onların evine dolacaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa üç yüz elli bir.
Hazreti Mehdi aleyhisselam benim ehli beytimden ve benim neslimdendir. O, Hazreti Mehdi aleyhisselam yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Ölüm, kıyamet ve ahiret ve ahir zaman alametleri. İmam Şarani, sayfa dört yüz otuz sekiz sekiz yüz on altı. Hazreti Mehdi aleyhisselamın adaleti öyle olacaktır ki hiç kimseye hiçbir şeyde hiçbir şekilde haksızlık edilmeyecektir. Kafi, cilt dört, sayfa dört yüz yirmi yedi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yargı ve hükümlerinde, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hükümetinde, manevi hakimiyetinde kimseye bir iğne ucu kadar bile zulüm ve haksızlık edilmeyecek ve kimse rencide edilmeyecek. El-Mehdi'il Mevud, Cilt bir, sayfa iki yüz seksen, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dört. Hazreti Mehdi Aleyhisselam adalet, ölçü ve terazisini halkın arasında bırakacak ve böylece kimse başka birine zulüm edemeyecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiğinde zulüm ve haksızlığı ortadan kaldıracak ve yeryüzünün her yerini adaletle dolduracaktır. Biharül Envar, cilt elli bir, sayfa yüz kırk altı. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bütün gam ve zulmetleri giderecek güneştir. İhsanda bulunduğu zaman pek bereketli bir yağmurdur. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci, Kıyamet Alametleri, sayfa yüz seksen sekiz. Ebu Said-i Hudri de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin minber üzerinde şöyle buyurduğunu nakleder. Ehli beytimden olan vaat edilmiş Hazreti Mehdi aleyhisselam ahir zamanda zuhur edecektir. Gök ona yağmurunu yağdıracak ve yer ona bitkilerini bitirecektir. İnsanlar yeryüzünü zulümle doldurduktan sonra o yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Biharül Envar, cilt elli bir, sayfa yetmiş dört, İsbatül Hudat, cilt yedi, sayfa dokuz.